Evet, algoritma analizinde insertion sort konusuna giriş yapalım. Öncelikle bir tanımıyla başlayalım. Insertion sort yani ekleme sıralaması nedir? Şimdi küçük veya kısmen sıralı veri setlerini sıralamak için kullanılan, her adımda bir elemanı doğru konumuna yerleştirerek çalışan, sıralama işlemi sırasında çok az bellek kullanan veya hiç ek bellek kullanmayan, mevcut dizi üzerinde çalışan, O n kare zaman karmaşıklığına sahip bir sıralama algoritmasıdır arkadaşlar. Şimdi kullanım alanı ve tercih edilme sebeplerine değinecek olursak, küçük veri setlerinde basitliği ve düşük sabit ek yükü nedeniyle oldukça verimli çalışır insertion sort. Algoritmanın çalışma zamanı n kare karmaşıklığa sahip olmasına rağmen küçük veri setlerinde bu ek yük göz ardı edilebilir. Düşük bellek kullanır bu arada. Sıralama işlemi sırasında çok az bellek kullanarak veya az önce de söylediğim gibi hiç ek bellek kullanmadan bazı durumlarda tabii mevcut dizi üzerinde çalıştığından ek bellek kullanımı yok denecek kadar azdır. Ki bazen de hakikaten yoktur. Bu belleğin sınırlı olduğu sistemlerde önemli bir avantaj sağlar arkadaşlar. Kısmen sıralı veri setlerinde insertion sort diğer n kare karmaşıklı sıralama algoritmalarına göre daha hızlı sonuç verir. Algoritma işte sıralı kısımları hızlıca geçer ve sadece birkaç yer değiştirme yapar. Diziye eleman eklemede yeni bir elemanın sıralı bir listeye eklenmesi gereken durumlarda insertion sort yani ekleme sıralaması çok etkilidir. Mevcut diziyi sıralı tutarak yeni elemanları hızlıca doğru konumuna yerleştirebilir. Çok büyük olmayan sıralama problemlerinde kullanışlıdır. Daha karmaşık sıralama algoritmalarının ki buna ne örnek verebiliriz? Örneğin Quick Sort, Merge Sort gibi daha karmaşık sıralama algoritmalarının küçük alt problemlere bölünmesi durumlarında bu alt problemlerin çözümünde insertion sort kullanılabilir. Şimdi biz ileride Quick Sort ve Merge Sort'u da göreceğiz. Orada arkadaşlar insertion sort algoritması kullanılıyor. Kolaydır diyebiliriz. Insertion sort öğrenmesi ve uygulaması kolay bir algoritmadır. İşte bu nedenle de eğitim amaçlı veya algoritmanın anlaşılması gereken durumlarda tercih edilebiliyor.
Sabittir diyebiliriz ki buna stabilite de deniyor. Insertion sort stabil bir sıralama algoritmasıdır. Yani aynı değere sahip elemanlar sıralandıktan sonra bunların orijinal sıraları korunuyor arkadaşlar. Yani bu özellik verilerde ikincil bir sıralama düzeni korunmak istendiği durumlarda önemli bir rol oynar. Şimdi çalışma prensibine geçmeden önce kısa bir özet geçelim. Insertion sort özellikle küçük ve kısmen sıralı veri setlerinde veya belirli ek bellek kısıtlamaları altında tercih edilir. Algoritmanın sadeliği, stabilitesi ve düşük ek bellek kullanımı gibi avantajları belirli senaryolarda onu etkili bir seçenek haline getirir. Bununla birlikte işte büyük ve rastgele veri setlerinde özellikle O n kare zaman karmaşıklığı nedeniyle genellikle daha verimli sıralama algoritmaları tercih ediliyor. Mesela merge sort, quick sort gibi. Çalışma prensibine yani yöntemine değinelim. Şimdi algoritma dizinin ilk elemanını sıralı olarak kabul ediyor. Yani tek elemanlı dizi her zaman sıralıdır çünkü. İlk elemanından başlayıp sonuna kadar gittiği için ikinci elemandan da devam ederek diğer elemanları bu sıralı kısma ekliyor arkadaşlar. İkinci elemandan başlayarak dedik. Her bir eleman anahtar eleman olarak seçilip bir önceki elemanla karşılaştırılır ve sırayla seçilir. Şimdi anahtar eleman sıralı kısmın sonundan başlayarak doğru konumu bulana kadar bu kısımda sola doğru kaydırılıyor. Yani bu anahtar elemanla karşılaştırılarak büyük olan elemanlar bir adım sağa kaydırılıyor. Buna birazdan örnekte daha güzel değineceğiz. Şimdilik sadece bahsediyorum. Başka ne söyleyebiliriz? Anahtar eleman doğru konumuna yerleştirilir tabii ki bu işlemlerden sonra. Böylece sıralı kısım bir eleman daha genişliyor her seferinde. Bunu pseudo kodunda da göreceğiz birazdan. Ve arkadaşlar bir sonraki eleman anahtar olarak seçiliyor ve bu süreç dizinin sonuna kadar tekrarlanıyor ta ki dizi küçükten büyüğe doğru sıralanana kadar. Şimdi burada bir örnek var. Bir dizi verilmiş. Diyor ki bu diziyi insertion sort ile sırala. Şimdi başlangıç olarak ilk eleman 5'tir değil mi? Biz bu 5'i sıralı olarak kabul ediyoruz. Çünkü tek eleman var. Tek elemanlı bir dizi zaten sıralıdır. Yani şu şekilde gösterelim.
İkinci durumdaysa şimdi 5 zaten sıralıydı. 5'in hemen yanındaki bir sonraki eleman 2 anahtar olarak seçiliyor. Ve 5 ile karşılaştırılıyor arkadaşlar. 2 5'ten küçük olduğu için ne olacak? 5 sağa kaydırılacak ve 2 de başa yerleştirilecek. Yani yeni dizi şöyle olacak. Şimdi bu işlem yapıldıktan sonra key dediğimiz anahtar eleman bir sonraki indekse geçecek. Yani artık key'imiz nedir? 4'tür. 4 anahtar olarak seçiliyor. 4 anahtar olarak seçildi ve solundaki 5 ile kıyaslanıyor, karşılaştırılıyor. 4 de 5'ten küçük olduğu için 5 sağa kaydırılır ve 4 sola geçer. Şimdi sola geçer ama solunda 2 de var. Bu arada 2 ile de karşılaştırılıyor. Eğer 2'den küçük olsaydı 2'nin de soluna geçecekti. Yani şöyle bir şey oldu. Her seferinde key 1 arttırılıyor arkadaşlar. Şimdi bu sefer key dediğimiz anahtar eleman 6'dır ve 6 yerinde kalacaktır. Niye? Çünkü 6 solundaki kısımdan, yani sıralı kısımdan büyüktür. 2'den büyüktür, 4'ten büyüktür, 5'ten büyüktür. Dolayısıyla yerinde kalacaktır. Sadece key 1 artacaktır. Ve yeni key'imiz 1 oldu. Yeni anahtarımız 1 olarak seçildi. Tüm sıralı kısımlarla karşılaştırılır. Yani sol tarafındaki tüm elemanlarla karşılaştırılacak. Hepsinden küçük olduğu için sol tarafındaki tüm sıralı dizi bir sağa kaymış olacak arkadaşlar. Yani tüm elemanlar sağa kaydırılarak bir başa yerleştirilecek ve yeni dizimiz şöyle bir hal alacak. 1, 2, 4, 5 ve 6 diye. Ve key'i tekrar bir arttırdığımızda son eleman olan 3'e gelecek. 3 anahtar olarak seçildiğinde sol kısmıyla kıyaslanacak. 4, 5 ve 6'dan küçük olduğu için ne olacaktır? 2'nin sağına yerleşecektir. Yani son durumda dizimiz sıralanmış olacaktır ve bu şekilde görünecektir. Şimdi bunun pseudo koduna geçelim. Şimdi arkadaşlar burada iki tane dizimiz var gördüğünüz gibi. Birinci dizi, pardon iki tane döngümüz var. Bu iki döngüden birincisi for döngüsü ne yapıyor? Dizinin ikinci elemanından başlıyor ve dizinin sonuna kadar devam ediyor. İlk elemanı i eşittir 0 durumunda yani zaten sıralı kabul ediliyor. Şimdi burada dizinin i'ninci elemanına key'i atama durumu var. Bu ne demek? Yani şu anda sıralı kısma eklenmeye çalışılan elemanı gösteriyor. Ve dizinin i'ninci elemanıyla temsil edilir bu. Devamında da i-1'i j'ye atmış. Yani bu da sıralı kısımdaki elemanların konumunu belirtiyor. İ sırası şu an kontrol edilen eleman olduğundan dolayı i-1 sıralı kısmın son elemanını işaret ediyor arkadaşlar.
Şimdi while döngüsüne dikkatlice bakalım. İç döngüdür. J 0 veya daha büyük olduğu durumda ve aynı zamanda dizinin j'ninci değeri key'den de büyük olduğu sürece çalışacaktır. Bu key'in sıralı kısımda nereye yerleştirileceğini bulana kadar elemanları sola kaydırmak için kullanılır arkadaşlar. Hemen devamında dizinin j'ninci elemanını j artı 1'e atmış. Bu adım hani sıralı kısımda key'den büyük olan elemanları bir pozisyon sağa kaydırıyor. Bu da key için doğru konumu açmak amacıyla yapılır. Hemen akabinde j-1'i j'ye atmış. Bu da j değerini bir azaltarak sıralı kısımda bir önceki elemanı kontrol etme durumudur. Bu key için doğru konumu bulana kadar devam edecektir tabi döngü içinde. Ve en sonunda while'dan da çıktığımızda yine for döngüsünün içinde ne var? Key'i array'in yani dizinin j artı birinci elemanına atamış. Yani her seferinde anahtar elemanı arttırıp bir sonraki eleman yaptığımız için iç döngü bittiğinde key için uygun konum bulunmuş oluyor. Yani key array'in yani dizinin j artı birinci konumuna yerleştiriliyor her seferinde. Şimdi arkadaşlar bu döngü yani bu for döngüsü, while döngüsü dizideki her eleman için tekrarlanarak tüm diziyi sıralıyor. Şimdi for döngüsü dizinin tüm elemanlarını tek tek kontrol eder ve while döngüsü her elemanı uygun yere yerleştirir. Algoritmanın her adımında sıralı kısım bir eleman daha genişler ve nihayetinde ne olur? Tüm dizi sıralanmış olur. Biraz da çalışma zamanından bahsedelim. Çalışma zamanı durumlarından daha doğrusu. Şimdi en iyi durumda ne olmuştur? Dizi zaten sıralı olmuştur. Küçükten büyüğe zaten sıralıysa en iyi durumdur. Peki çalışma zamanı O1 midir? Değildir. Neden? Şimdi şuraya dikkatlice bakalım. Dizi zaten küçükten büyüğe sıralıysa burada while döngüsünde dizinin j'ninci elemanı key'den büyüktür koşulu hiçbir zaman sağlanmayacak. Yani key her zaman dizinin j'ninci elemanından büyük olacağı için sağlanmaz. Ve while döngüsüne hiç girilmez. Yani while hiç çalışmaz. Dolayısıyla sadece ne olur? Dıştaki for döngüsü çalışır. Şimdi dıştaki for döngüsüne bakalım. O da kaç kere çalışacaktır? Dizinin boyutu kadar çalışacaktır. Hatta şöyle söyleyelim. Eğer dizi i'den yani 1'den n-1'e kadar gidiyorsa n-1 kez çalışacaktır. Öyle söyleyebiliriz. N-1 kez çalışması demek aynı zamanda nedir? Hani sabitler ve katsayılar ihmal edildiği için n kere çalışacaktır bu döngü. Yani bu durumda toplamda ON karşılaştırma yapılacaktır. Çalışma zamanı da ne olacaktır? En iyi durumda ON olacaktır. Ortalama durum için de şöyle söyleyebiliriz. Ortalama durumda elemanlar rastgele, rastgele sıralanmıştır. Her elemanın sıralı kısma yerleştirilmesi ortalama olarak sıralı kısmın yarısı kadar elemanla karşılaştırılmasını gerektirir.
Şimdi dıştaki döngü kaç kere çalışacaktır? For döngüsü. Yine her elemana bakacağı için n-1 kez çalışacaktır. İçteki döngü de ortalama olarak her eleman için n-1 karşı pardon n bölü 2 karşılaştırma yapacağı için ne olur? N-1 çarpı n bölü 2. Sabitler ve katsayılar ihmal edilir. Sadece üstleri alırsak ortalama durumunda insertion sort'ta n kare olarak bulunur. En kötü durumda da dizi tamamen tersten sıralanmıştır. Yani büyükten küçüğe sıralanmıştır arkadaşlar. Bu durumda da her yeni eleman sıralı kısmın başına yerleştirilmelidir. Bu çok daha kötü bir durumdur ortalamaya ve iyi duruma göre tabii ki. Dıştaki döngü yine n-1 kez çalışacaktır. İçteki döngü ise ilk eleman için bir kez çalışır, ikinci eleman için iki kez, üçüncü eleman için üç kez ve en sonunda n-1 eleman için, n-1. eleman için n-1 kez çalışmış olur. Bu durumda en kötü durumun zaman karmaşıklığı n kare olur yine. N-1 çarpı işte diğer elemanlar gibi düşünün. Özet olarak arkadaşlar, insertion sort algoritmasının yani ekleme sıralaması algoritmasının en kötü durum ve ortalama durum zaman karmaşıklığı O n kare olarak hesaplanır. En iyi durumda ise zaman karmaşıklığı O n'dir. Ancak bu durum sadece dizi tamamen sıralı olduğunda yani geçerlidir. Algoritma küçük veri setleri veya kısmen sıralı diziler için uygun ve verimli bir seçenektir. Insertion sort algoritması budur arkadaşlar.